Hah, kolay gelsin arkadaşlar. Şu taraftan doğru yalnız basamaklara dikkat edin, olur mu?
Tamam abla.
İdil? Bunlar ne?
Seni alakadar etmeyen konulara burnunu sokmasan tatlım.
<laughs> Anlaşıldı. Sen gerginsin yine. Merak ettim. Ne var bunda? Canını mı sıkıyorum?
Jülideciğim burada kalıcı değilsin. Ona göre davran diyorum.
Ben de diyorum ki o işler hiç belli olmaz. Bir günde değişiverir.
Hiç sanmıyorum. Bak ayağını denk almaya başladın. Namık'tan uzak durmayı öğrendin. Aferin sana. Sen aynen böyle devam et. Belki birkaç gün daha vaktin olur bu evde. Tabii misafir olarak.
İtici.
Ee, siparişler geldi Namık Bey, yukarı çıkarıyorlar.
Tamam kızım, sağ ol.
Ne siparişiymiş bu?
Bebeğin bir iki ihtiyacı olur dedik. Naçizane bir iki bir şey ısmarladık.
Efendim?
Ailenin büyüğü olarak görevimizi yaptık kızım.
Ne aldınız pardon?
Çık kendin bak.
Ya şunların tatlılığına baksana Aslı.
Bilmiyorum Gülsüm, ne gerek vardı böyle bir şeye. Ben anlamıyorum zaten neden yaptığından.
Ya bebeğe jest yapıyor işte. Boş versene, şunların güzelliğine bak. Hepsi birbirinden güzel Aslı. Şanslı bebek. Pardon.
Abla bunu nereye koyalım?
Ne bileyim öyle bırak, bir önemi yok.
Gel gelin kızım, gel. Beğendin mi eşyaları?
Bakmadım bile.
Beğenmediysen hemen değiştirteyim.
Yo, mesele benim beğenip beğenmemem değil Namık Bey. Sizin bunu niye yaptınız?
Biz birbirimizi hep yanlış anladık Aslı'cığım. Tabii senin haklı olduğun taraflar da var, yok değil ama bu kararınıza karışmak niyetinde değilim.
Hakkınız da yok zaten.
Tabii ki biliyorum hakkım olmadığını. Zaten Ferhat geldi konuştu benimle, meramını anlattı. Bence de doğru karar.
Gerçekten mi?
E tabii siz de bebeğinizi huzurlu, sevgi dolu bir ortamda yetiştirmek istersiniz.
Yani evet, aynen öyle.
Ama tabii hayat bu. Ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ha.
Gittiğiniz yerde mutlu olmazsınız, yapamazsınız. Değil mi? Hayaller bazen hüsran olabiliyor.
Bu sefer hiç sanmıyorum Namık Bey.
Hepimizin istediği bu tabii ki. Ama hayat dediğim gibi olur ya. Bir terslik olursa sana ve bebeğine bu evin kapısı sonsuza kadar açık.
Ne diyeyim? Her zamanki gibi yine çok düşüncelisiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olasın gelin kızım. Ben her zaman sizin kararlarınıza saygı duydum. Bir sesler duydum. Çatışma mı çıktı?
Cem vuruldu.
Öldü mü?
Hayır.
Çok üzüldüm.
Zorlama. Duydun mu beni?
Küçük bir çocuğun hayatı için beş milyon doları ortaya koyan bir adam zorlama mı?
Borç yiğidin değil ha. Borç benim kamçım. Anladın mı? Her türlü de öderim bilirsin.
Ben hak ettiğim hürmeti, saygıyı, güveni duyayım, alayım kâfi.
Hiç sıkıntı yapma sen. Her türlü alacaksın onu. Her türlü.
Ben işimi yaptığımı düşünüyorum Ferhat. Artık işlerimin başına dönebilirim. Sana da çok geçmiş olsun. Umarım kayınçon en kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Allah'ım nerede kaldılar? Ah geldiler.
Anne! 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 Gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin anneciğim?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Atla bakalım. Hoppa. İyi misin anneciğim?
İyiyim.
İyi misin? Bir tanem.
Aslı ablayla oyun oynadık biz.
Öyle mi? Oyun mu oynadınız siz? Canım yavrum benim. Çok özledim annem ben seni. Çok özledim yavrum. Oh, öp bakayım bir tane anneye. Oh Allah'ım çok şükür.
Aslı ile Ferhat nasıl? İyiler mi?
Cem vuruldu. Hastaneye gitmem gerekiyor.
Eyvah. Nasıl peki durumu?
Hadi siz içeri geçin, hadi.
Savcı Bey geçmiş olsun. Oğlunuzu kimlerin kaçırdığı hakkında bir tahmininiz var mı? Nasıl oldu?
Namık Bey.
Namık Bey. Namık Bey. Namık Bey.
Namık Bey. Namık Bey. Tek tek tek. Lütfen. Lütfen. Namık Bey. Namık Bey. Namık Bey.
Çocuklar bırakın arkadaşlar görevlerini yapsınlar.
Namık Bey geçmiş olsun. Savcı Yiğit Aslan'ın oğlu kurtuldu. Neler düşünüyorsunuz? Parayı sizin verdiğiniz söyleniyor.
Tabii küçücük bir çocuğun hayatı söz konusu. Riske edemezdim. Evladımızı kurtardık çok şükür. Mühim olan bu. Çok teşekkür ederim.
Namık Bey, kaçıranları tanıyor musunuz? Yakalandılar mı?
Dayı. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Namık Bey. Namık Bey.
Basın sözcüsüydünüz değil mi? Bir yorumunuzu alabilir miyiz?
Yok. Alamazsın.
Çocuk çok üzülmüş tabii ama hiç belli etmedi.
O savcının sana dua etmesi lazım. Sen olmasaydın o çocuğun başına kim bilir neler gelirdi.
Hayır sen o kadar şey yaptın. O kadar para verip çocuğu kurtardın. Bir teşekkür bile etmedi mi o savcı sana?
Yani üzüntüsüne verdim. Mühim değil, çocuk kurtuldu ya.
Nankör bunlar. İyilikten maraz hasıl olmasa bari.
Aile olmak böyle bir şey abla. Yine olsa yine yaparım. Hem ben bunu takdir beklemek için yapmadım ki. İki kendini bilmez bir işe girişmişler, muratlarına eremediler. Çocuk kurtuldu, mesele kapandı.
Aynen.
Ee sonra ne oldu peki?
Aslı abla bu oyun dedi. Mahsusçuktan yani.
Müsaade var mı?
Dayım.
Namık Bey.
Merhabalar. Özgür'ü merak ettim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Merhabalar. Bak bakalım bunun içinde ne var? Hı?
Bu benim mi?
Evet. Açalım mı?
Açalım.
Sevdin mi?
Sevdim.
Bana müsaade. Daha fazla rahatsızlık vermeyeyim size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.